Of. Vay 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 vay. Ellerine kollarına sağlık ustam.
Afiyet olsun.
Merhaba arkadaşlar. Bazı mekanlar vardır. Ne yesem diye kararsız kaldığınız. İşte bu mekanlardan biri de Şendoğan Kebap. Sağ olsun ustamız bizi bu kararsızlıktan kurtardı. İki lezzeti birlikte sundu. Bir yanda Adana, bir yanda Gaziantep. Nasıl mı? Buyurun bakalım.
Hoş geldiniz efendim, buyurun. Ve aleyküm selam.
Selamünaleyküm. Hoş bulduk ustam, nasılsın?
Teşekkür ederim, sizleri sormalı Bahattin Hocam. Sizler de iyisi.
Çok şükür iyiyim Bahattin ustam. Ama senin kebaptan versem çok daha iyi olacak.
Kesinlikle öyle. Ne demek hemen.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Seni işin başında yakaladık. Akşama kadar böyle zırhla mı uğraşıyoruz?
Aynen öyle.
Çocuklar topla oynar, oyuncağıyla oynar, sen de zırhla oynuyorsun.
Biz de zırhla oynuyoruz, evet.
Allah'ım esirgesin. Allah güç kuvvet versin ustam.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ben asıl ustamızın yanına geçelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Ustam kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasılsın?
Sağ olun abi, siz nasılsınız?
Çok şükür. Böyle mangal dolu dolu görünce çok hoşuma gidiyor o mekan. Neden biliyor musun?
Neden abi?
Ya burada sürekli bir sirkülasyon var. Burada lezzet var anlıyorum.
Evet. Aynen öyle.
Şekil bu diyorsun.
Evet, şekil bu. Erkek kuzu etinden yapıyoruz.
Erkek kuzu eti.
Aynen.
İlla ki bu olmak zorunda mı?
Kesinlikle olması gereken bir şey.
Ne olur? Fark ne olur?
Lezzet farkı.
Lezzet farkı olur.
Aynen öyle.
Peki sen bunu anlayabiliyor musun?
Nasıl yani anlayabiliriz?
Yani erkek eti veya dişi eti.
Evet, anlıyorum tabii. Renk farkı var.
Renk bir. Güzel bir şey söyledin.
Tabii. Görüntüsü yani yağında bile farklılık oluyor. Yağ daha sert olur dişinin.
Bak çok güzel bir şey söyledin.
Aha.
Rengi, kokusu, tadı, bunlar her şeyi fark ediyor.
Evet. Aynen öyle.
Şunu söylemişlerdi. Yanlışsam doğrult lütfen. Dişi eti kararıyor, erkek eti sararıyor diyorlar.
Aynen öyle kararır. Dişi eti kararır.
Ve şunu da söylediler, bilmiyorum. Dişi etinin çok daha fazla duman çıkardığı.
Yağından kaynaklanır.
Heh.
Yağ. Yağ su gibi erir. Yağ.
Bak çok güzel bir şey söyledim. Bir şey daha öğrendik.
Evet.
Su gibi eriyor yağ.
Aha.
Şimdi buraya kebap attık. Şu ne?
Bu bizim lokum.
Lokum.
Evet.
Hayvanın neresi orası?
Bu sırt.
Sırt.
Aha. Sırtından
Lokum bizim orada.
özel hazırlanış. Sarılıyor.
Peki kaç gram saplıyoruz?
Şu an bunu 120 gram olarak saklıyoruz.
120 gram.
Evet.
Tavuğumuz da var.
Aha. Tavuğumuz da var.
Başka nelerimiz var ustam? Şöyle.
Şöyle şekli göstereyim. Bu sarmadan yaptığımız.
Evet, tavuğumuz.
Evet, aynı şekil tavuğun kemiklisi, kemikli şekli.
Bak. En lezzetli yeri burası diyorum.
Aha, aynen öyle. Bir de tavuğumuzun kanadı var.
Kanat.
Güzel, ondan sonra şekilde taze ciğerimiz var.
Son olarak kuşbaşı mı kaldı?
Aynen öyle. Kuşbaşı, çöp şiş. Bu şekilde göstereyim.
Vallahi demet gibi elinde duruyor. Güzel de yakışıyor ha.
Aynen.
Eve akşamından götürsen yengen mutlu olur mu?
Kesinlikle. İşe gelen zaten onu götürelim.
Şimdi burada gördük. Bu etler sarardı.
Aha.
Kararmadı.
Aynen öyle.
Yani burada şeyi çıkardık. Burada erkek eti kullanıldığı ortaya çıkıyor.
Evet.
Bu ekmekleri üzerine seriyoruz ki o ekmekler ısınsın, artı lezzet ulaşsın.
Tabii ısınsın, sıcak bir şekilde. Aynen öyle. Ekmek aynı zamanda yağlı.
Burada bir arkadaşımız da salata hazırlıyor sürekli.
Evet.
Taze taze. Kolay gelsin ustam.
Abi sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Akşama kadar doğruyor muyuz?
Akşama kadar doğruyoruz. 7 gün 24 saat.
Allah kolaylık versin ustam.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Parmakları falan uçurduk mu hiç?
Tabii çok.
O olmadan ustalık olmuyor maalesef.
Olmaz kesinlikle. Sağ olun.
Şimdi bir ustamız şunu söylemişti.
Evet.
Paketçilikten başlarsın, bulaşıkçılığa girersin, ardından salataya geçersin, ardından mangalın başına geçersin.
Aynen sırayla.
Sen ustalıktan bir önceki kademedesin. Doğru mu?
Aynen öyle.
Allah kolaylık versin.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Yeni bir usta yetişiyor o zaman.
İnşallah.
Ustam kolay gelsin.
Hoş geldin abi.
Antep'i hazırlayacağız.
Evet abi.
Fakat Antep lahmacununda ne var?
Abi Antep lahmacunda Antep biberi var abi.
Hı hı.
Antep biberi olmazsa olmaz abi. Ondan sonra şey var. Taze şeyimiz var. Sarımsak var abi.
Evet.
Ondan sonra şey var. Domates var ve kıyma var abi. Ve bir de az bir şey isot var abim benim.
Yani bildiğimiz Adana lahmacundan bu biraz daha koyu düşüyor.
Evet abim benim. Bunda soğan yok. Adana lahmacununda soğan var. Bunda soğan olmaz.
Soğan artı sarımsak.
Evet abi.
İkisindeki fark. Birisi soğanlı, birisi sarımsaklı oluyor.
Evet. Aynen öyle abi.
Oğlum bak şu oradan bak.
Peki ustam. Döşeyelim.
Döküyorum.
<laughs>
Tam market yağlı.
Bir serviste kaç tane var?
3 adet var abim bunda.
3 adet.
Evet abim benim.
Ustam, geldik son kademeye.
Efendim abi. Evet.
Ustalık burada zirveyi buluyor ama anasından emdiği süt burnundan geliyor diyeyim, doğru mu? Bu ateşin karşısında Allah yardımcın olsun ustam, gönderelim.
Aynen öyle.
Fazla bekletmeyelim.
Gönderelim. Evet şöyle.
Kaç dakikada pişer bu?
2 dakikada pişiririm.
2 dakikada hazırdır.
Evet aynen.
Senin meslekte kaçıncı yılın ustam?
Abi ben 3. sınıftan beri buradayım.
3. sınıf. Ya 10 yaşından bu yana. Yaş kaç ustam?
Evet aynen. 40 yaşındayım.
40. 30 yıl.
Burada en emektar benim.
Bak. Yani buranın temelinde senin imzan var mı?
Evet. Hüseyin Ustam vardı, o öğretti bana bu mesleği.
Allah razı olsun öyle ustalardan.
Aynen. Şimdi bu lahmacunu biraz daha kendini yavaş pişirsin diye koltuğa atacağım.
Koltuğa alacağız, evet. O da yavaş yavaş demlene demlene pişsin. Aksi halde et pişmez.
Aksi halde olta atar gibi yavaşça, yavaşça.
Allah Allah. Geldi. Vay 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 vay.
Vay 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 vay.
Abi lezzetin şekil almış hali.
Ana yurdu Şendoğan.
Şekil almış hali ve lezzetin kokusu. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun abi, her zaman bekleriz.
Of. Vay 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 vay. Ellerine kollarına sağlık ustam.
Afiyet olsun.
Bunu yiyen sana dua eder. Şöyle domatesimiz.
Domatesimiz, biberimiz.
Olay bu mudur?
Olay budur.
Fahri ustam, Bahattin ustam. Şimdi geldik burada en güzel bölüme. Şu lezzetin damağımla buluşma vakti.
Evet.
Fakat öncelikle şunu alayım. Fiyatımız ne kadar? Adana kebabımız ne kadar? Antep lahmacunumuz ne kadar?
Porsiyonumuz 27, her şey içinde, Antep'le beraber 35.
35 derken bir Antep ve Adana kebabı. Şu şekilde alacak olursak.
Aynen öyle. Kesinlikle, ama her şey içinde.
5 çeşit salata artı yeşillikler.
Hepsi içinde.
Abi öncelikle ben şu Adana'mızdan başlamak istiyorum.
Evet hocam. Tabii ki.
Elle yiyeceğiz değil mi? Çatala bıçağa gerek yok.
Nasıl arzu ederseniz.
Abi şöyle. Sulu sulu gayet güzel. Benim sevdiğim bu.
El kıyması zaten hocam.
Gördüm ustam orada yapıyor. Maşallah var. Akşama kadar ben zırhla oynuyorum diyor.
Aynen öyle hocam. Afiyet şeker olsun hocam.
Ya Adana kebabını güzel yapan yerleri seviyorum. Çünkü bir lezzeti, bir memleketi tanıtmanın önemi çok fazla. Özellikle Adana kebapsa veya Antep'e gidiyorsun lahmacunsa o şehrin artık yüzü oluyor onlar.
Kesinlikle öyle.
Eğer sen şunu güzel yapmasan bir Adana kebap yedim neydi o ya der kalır. Açıkçası burada size kültürel bir iş düşüyor.
Afiyetler olsun.
Şimdi gelelim Antep artı Adana buluşmasına.
Zaten Adana derken akla ilk gelen şey kebaptır.
Şu şekilde içerisine soğan girer mi?
Adana kebabı. Girer.
Girer hocam girer.
Allah Allah.
Yeter ki isteyin ve
Bir de limon alalım.
Şimdi bunu izleyen her an neresidir bu? <laughs>
Şimdi yurt dışından arkadaşlar var. Hocam diyor. Siz diyorsunuz ya ben yemiş kadar mutlu oluyorum diyor.
Afiyetler olsun hocam benim.
Onlar için diyorum. Buradan onlara selam olsun.
Bir Antep'e gittiniz, bir Adana'ya geldiniz. Yani gidip geliyorsun şu anda.
Melez bir yemek oldu. Ama lezzetine doyum olmadı.
Melez. Evet, aynen.
Şimdi Antep lahmacununu severim gerçekten. İçerisindeki sarımsaktan dolayı, artı isottan dolayı ayrı bir lezzet katıyor.
Evet. İsot, evet.
Üzerine bir de Adana koydum. Ben uçtum. Ayaklarım yerden kesildi.
Şimdi hocam zaten bizim lahmacun anlamında yani özellikle Antep ve fırın çeşitleri bizde çok ama çok ön planda.
Hı hı.
Yani mevlütlerimiz buraya 10 kilometre yol kat edip de buraya sadece bu Antep için gelenler var. Onun için
Her şey kendi dalında farklı. Her şeyin lezzeti ayrı.
Usta, ya şöyle söyleyeyim. Her şeyin lezzeti ayrı, güzel. Fakat bunun ikisi ayrı bir lezzet oluşturdu benim damağımda.
kesinlikle öyle.
Tabii ki, tabii ki.
Şimdi Antep konusunda başarılısınız. Onu biliyorum. Dedik bir de ustamızdan kebap alalım.
Kebap, kebap da çok başarılı. El kıyması zaten zırh kıyması bunlar.
El kıyması zaten bir de erkek eti olması
Biz zaten dükkanda koyun erkek etinden başka dükkana et getirmiyoruz ve satışımız olmaz. Bizim yemeyeceğimiz şeyi ne satarız ne bulundururuz.
Allah'ın kurban ustam senin. Olay budur.
Olay budur. Yani yemeyeceğim şeyi israf
Sen kendi çocuğuna yediremeyeceğin şeyi gelip de burada vatandaşa yediriyorsan
kesinlikle.
yani günahların en büyüğünü işliyorsun ya.
Kesinlikle hocam. Yani burada çocuklarımızın, kendimizin yemediği şeyi ne bulundururuz ne satarız.
Şimdi bu da fındık lahmacun.
Evet efendim.
İçi Adana içi.
Evet.
Kesinlikle.
Bir de Adana Adana buluşması yapayım.
Evet, bir de kaşarlı pide de yanında.
Bak kaşarlı pideyi daha sonra dur.
<laughs>
Adana. Adana.
Hocam hepsini melez yaptınız. Karıştırdınız yani, güzel bir karışım.
Vallahi güzel oldu, mükemmel oldu. Tekrardan limon. Yanında bir de şalgam varsa.
Hocam inanın benim de canım çekti. <laughs>
Abi başla, mekan senin. <laughs> Mekan senin, buyur abi lütfen. <laughs>
Yani öyle bir sıkıyorsunuz, öyle bir hazırlıyorsunuz ki.
Buyur abi.
Teşekkür ediyorum.
Vallahi Allah için.
Vallahi sağ ol.
Allah için dedim.
Allah razı olsun. Kesinlikle.
Allah için dedim ya.
Ben daha yeni yedim. Sağ ol. Allah razı olsun.
Allah için dedim, elim havada kaldı lütfen.
Allah için başlar kesilir.
Ben şuradan bir daha yaparım.
Ben getireyim abime.
<laughs> Aldık.
Ustam sen de ister misin?
Hocam daha yeni yemekten kalktım. Allah sizden razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Şimdi peki o zaman Bahattinler yesin, Fahriler baksın.
Size afiyet olsun.
Aynen öyle.
Hocam afiyet şeker olsun hocam.
Ellerinize, kollarınıza sağlık.
Afiyet şeker olsun hocam.
Bunu yiyen size dua eder diyorum ustam. Ustam, hangi saatler arasında açacağız?
Saat sabah 10, gece saat 9'a kadar. Yazın çalışma saatlerimiz değişiyor.
Hı hı.
Saat 10'a kadar, 10.30'a kadar, 11'e kadar da kaldığımız günler oluyor. Müşteri ne zaman kesilirse o zaman. Müşteri varken devam. Çünkü ustalar gittikten sonra biz ocağa geçebiliyoruz. Onun için iş aksamaz.
Çok güzel bir şey söyledin. Bir işten anlıyorsan o işi yapacaksın. Anlamıyorsan bırakacaksın.
Tabii ki yani ben de kebapçıyım.
Usta yoksa ben yaparım diyorsun.
Tabii. Tabii ki şimdi Bahattin Fırıncı, Seyfettin Fırıncı, İbrahim Fırıncı, ben kebapçı, Şeyh Musa bir kebapçı. Yani kimse gelmese bile herkes gittikten sonra gelen misafiri ağırlamaktan çekinmiyor.
Abi kaç kardeşsiniz?
Biz mi?
Hı hı.
12.
12. Erkek olarak.
7 erkek.
7.
7 erkek burayı götürür.
7 erkek.
Çeviriyoruz.
Sadece en ufağımız okuyor.
Hı hı.
O hakimlik savcılık sınavında binlerce şükürler olsun 4 seferdir 3 sınavın 4 sınavın 3'ünü kazandı. İnşallah bu sene de eğer onun ataması yapılırsa altımız buradayız. Bir okuyanımız var. En küçük numara okuyanımız.
Ama ben şöyle diyorum ustam. Şu işi yapan hiçbir zaman aç kalmaz.
Kesinlikle öyle. Özellikle fırıncı.
Yani memuriyet bir tarafa, esnaflık çok daha tatlı bir meslek.
Kesinlikle hocam.
İnsanlarla iç içesin, yüzün soğuk değil, iletişim kuruyorsun, her türlü insanla karşı karşıya geliyorsun.
Rızkın %9 zaten ticarettedir abi.
Vallahi ustam, sizlere sohbete doyum olmuyor. Şöyle son olarak adresi alayım. Burası nerede?
Mavi Bulvar'da Yeşilyurt Mahallesi Subaşılar Sitesi'nin altı. Telefonumuz 226 19 26.
Arkadaşlar, velhasıl kelam bir videonun daha sonuna geldik. Böyle güzel mekanların, böyle güzel ustaların, en önemlisi böyle güzel lezzetlerin devamı için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Haydi hoşçakalın.
Her zaman bekleriz. Afiyet olsun.